Hello hello, nereye geldik? Hatay, Gaziantep, Erzurum yöresel ürünler pazarına. Ah, burada salça veriliyor. Gir sıraya. Ah, oley. Burada pazarda salça dağıtılıyor. Ay bakar mısın? Güzel. Güzel, ne güzel. Heh, sıraya girdik, salça alacağız. <laughs> Mis gibi cevizli sucuklar, pestiller, cezeryeler. Burası Antep'in galiba. Gümüşhane'ymiş bu sucuklar. Oh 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 oh, mis gibi. Mis gibi. Bakalım Hatay mı Antep mi salçalar? Hatay mı Antep mi? Antep mi Hatay mı? Neresinden? Biz de Antakyalıyız. Beton saha. Sağ ol. Aa, Trabzon değil mi?
Hoş geldin.
Neresi? Dur. Ah. Böl yarısını. Trabzon mu?
Evet abla.
Kaça kilosu?
Kuymak peyniri. Kuymak peyniri.
Bize bir kahvaltılık böyle bir kahvaltılık.
Tereyağımız da var.
Gel. Kağıt kebabı. Oh oh oh. Bak tepsi oruğu.
Evet, hoş geldiniz.
Evet. Tepsi oruğu. Lahmacun, biberli ekmek, oruk. Sağ ol.
Bir tane de biberli ekmek.
Oh, kağıt kebabı, tepsi kebabı. Bakıyorum. Oruk. Oruklar da ne kadar büyük. Ha. Biberli ekmek. Oh oh oh. Biberli ekmek. Ayran. Annem nerede kaldı? Ay seni arıyorum ben de.